Türk erkeği olarak biz boks ederken devamlı demek ki vücutta mı var bu? Devamlı insan kendinden şöyle savunursun, ben devamlı aman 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 ay hanım aman. Niyeyse böyle bir
Süper.
savunma mekanizması.
Çok güzel. Sen tak onu. Aslında yani film için çok basit birkaç bir şey, hani ilk başında bana neler öğrettiğini
Çek.
Tamam.
göstereyim. Tabii yani gerçekten yumruk yemiyorsun. Yani yüzüne yemiyorsun ama eldivenine yiyeceksin.
Ha, eldivene yiyeceğim.
Ve yediğinde kafanı ve vücudunu ona göre kullanınca efekt bindiğinde üzerine zaten gerçekten almış gibi duracak.
Sonunu anlamadım.
Yani eldivenine yediğinde diyor.
Allah sizi kahretmesin. O davulu çalacağım diye yedim, programın yarısını yedim. Ya şuna verin bir davul dışarıda vursun.
Abi.
Vursun dursun ya, Allah Allah. Evet. Sonunu...
Yani prensip olarak eldivenin dışına vuruyoruz. O zaman yemiş gibi olur.
Olur, anladım.
Ama bazen kafaya falan da gelebiliyor. Ama yani hiçbir tehlikesi yok, ben dikkat ediyorum onlara.
Anladım. Evet.
Okay.
Evet.
Şimdi önce dizlerimizi kırıyoruz. Böyle bir atın üzerinde oturur gibi dengedeyiz. Okey. Heh. Biraz sarayda dolaşalım istersen.
Evet. Böyle başlanıyor. Evet.
Okey.
Süper.
Nesi gardını dön. Şimdi her zaman yüzün kapalı.
Yüzüm kapalı.
Okey yani ama gözlerle.
Kapat bakayım, kapat. Ama insan merak ediyor. Bir bakayım ya. Ya biraz aç, ne olur. Aa, ne olur?
Dur şimdi dur.
Ölüm nerede? Aa, aa. Evet, yüz kapalı.
Evet. Bir tane mesela dışına.
Evet.
Dışına mesela vuruyorum. Şimdi kafanı geriye at, ben vurunca bak seyirciler. Arkadaşlar bir süre sonra gerçekten yiyormuş gibi olduğunu fark edecek. Biraz yakın tut yüzüne.
Ama sana bir şey söyleyeyim.
Eldiveni yakın tut yüzüne. Bana burada iş yaptırıyorsun. <laughs> Hadi. Al, öyle değil. Sen vur.
Ha, atacağım.
Sen vur dışına.
Kafaya atacağım. Kafaya atacağım.
Sen vur.
Ha?
Buraya vur.
Vay.
Gördün mü? Yani onu vücudunla yapacaksın.
Tamam.
Bak şimdi bir tane de mesela koreografi yapalım. Bir mic atalım bir tane.
Yapalım. Yapalım.
Ne yapalım?
Mike, eğiliyorsun.
Yani mic atalım.
Ha, eğiliyorum. Mic atacağız.
Şimdi ben atacağım. Gel böyle.
Abi o kadar sevindim ki ben bir de uzun zamandır mic de atmıyordum vallahi. Ya öyle güzel bir güne denk geldin ki Ata, vallahi ya. Ulan iyi ki geldiniz ya. Çocuklar aranızdan başka mic atmak isteyen var mı? Vallahi gözünü atalım abi mic.
Şimdi direkt çıkarıyorum bir tane.
Evet.
Eğiliyorsun. Buraya kontra vuruyorsun.
Bununla.
Onunla değil. Diğeriyle. Onunla da olur. Ama diğeri daha güzel gözüküyor.
Sen bana bırak orasını. Gel.
Gerçekten vurma.
Vurma vurma.
Çünkü vurursan benim vurma alışkanlığım var kontra olarak. Türk televizyon tarihine iki komedyen birbirini dövdü olarak geçer. Ağır çekim yapalım bak, ağır çekim bak. Van Damme'lar falan var ya, her şeyi ağır çekim yapıyor. Mesela Van Damme bak, mesela vur Van Damme'a ağır çekim.
Yani onların hayatı ağır çekim, anladın mı? Bak. Mesela onların mesela mic'ları bile ağır çekim. Şimdi bir tane direkt ağır çekim çıkar. Mesela
Devam et, devam et ağır çekime.
arkadan gelen adama vur. Arkadan geliyorsun.
Bir şey söyleyeceğim. Bir şey söyleyeceğim.
Ya yeter, ne yapıyorum?
Evet, evet. Güzeldi. Güzeldi. Teşekkür ederim.
Abi.
Oy. Ellerinize sağlık. Çocuklar ringi kaldıralım.
Ah.
Bitti mi ya?
Of.
Güzel eğlenti vardı.
Ne güzel eğleniyorduk ya.
Hocam iyiymiş ya.
Vallahi.
Rahatladın değil mi?
Abi ben sana bir şey söyleyeyim bu.
Çok güzel eğlendim ben.
Yani ben sana bir şey söyleyeyim mi? Bu boks moks böyle ayakta duruyormuş falan gibi dalga gibi görünüyor ama ip atlaması da bunun yani bayağı bir efor işi abi.
Tabii canım. Bunun idmanı var, bunun her gün terlemesi var, koşması var.
Finalde bunu bir daha yap.
Abi yok, insan ağır çekiminde yoruldum ya. Bunun daha hızlısı var.
Abi bunu 16 saat yaşadım ya her gün. Ciddi söylüyorum.
Oh.
Yani. Bir de acayip bir Alman disiplini var <laughs> Ayhan'da. Gerçi zaten gurbette hep öyle bir şey görüyorsun yani. Bütün gençlerimizde öyle bir durum var. Eve geliyoruz, dinleniyoruz.
Ayhan'da mı kaldın?
Hayır, benim kaldığım yerde Ayhan da bizim koçumuz olduğu için birlikte beni train ettiği için sürekli birlikte kaldık.
Ha. Ha. Bizim ikimiz bitmişiz oğlum. Ayhan taş gibi oturuyor, ikimize bak.
He?
Ah, evde mi kaldın?
Akşam yemeğinden sonra mesela ya iki dakika televizyon seyrediyoruz, tekrar geliyor.
Yok be abi. Evet.
Enerjim varsa biraz daha yapalım istersen. <laughs>
Oy, Ata'nın gelişi. Bana vereceğiz. Sevgili Ata Demirer boksör önce tabii. Her yere öyle gider gelir oldu. Kanala girişini çektik sevgili Ata Demirer'in.
Aa.
Evet. Kanalda bizim ekibin seni karşılarken başına gelenleri çektik.
Vay be.
Hep beraber Ata Demirer'in bugün kanala gelişini izleyelim. Buyurun.
Hoş geldiniz Ata Bey. Kaplanı tadacağım.
Merhaba, hoş geldiniz Ata Bey.
Kaplanı tadacağım.
Merhaba Ata Bey, hoş geldiniz odanıza.
Hoş geldiniz Ata Bey, buyurun. Ata Bey.
Kaplanı tadacağım.
When we grew up and went to school, there were certain teachers who were.
Çay alır mıydınız? Masanız hazır Ata Bey.
Hoş geldiniz Ata Bey. Stüdyomuz burası.